Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Instagram günde 1000, 500, 600, 700, 800, 900 yani bini geçmeyecek şekilde istediğiniz kadar takipçi kazanabileceksiniz arkadaşlar. Farklı farklı siteler verdik. Öncelikle arkadaşlar, videoyu ilerletirseniz, ufacık bir yer kaçırsanız bile arkadaşlar her şey biter. Tamam mı? Öncelikle bunu söylemiş olayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağınız şey ilk baş Instagram'a giriş yapıp orada üzerinden arkadaşlar yapacağınız şeyi hemen gösteriyorum. Fake bir hesap açmak. Ben Çukurfan diye, Çukurfan 34 diye bir hesap açtım arkadaşlar. 169 takipçiyle oradan yaptım, zaten denemek amaçlı yaptım arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki takipçi sitesi diye verdim arkadaşlar. Oradan giriş yapabilirsiniz. Şimdi takipçiking.com diye bir şey var arkadaşlar. Oraya tıklıyorsunuz. En baştan başlarsınız, hepsine kadar yapar. Görüntülenme, beğeni, istediğini yapabilirsin ya. Yani ondan sonra login'e tıklıyorum. Bura üzerinden. Hemen hesabımı buluyorum. Evet, burayı sansürü görüyorsunuz. Çukurfan 34. Evet, ona tıkladım. Hemen buradan şifremi yazayım. İnşallah doğru çıkar arkadaşlar. Ya böyle hemen şey yapmayın bakın mesela. Sizi almadı ya, giriş yap, şifreniz yanlış falan der. Bir daha giriş yapmayı deneyin. Öyle dediği zaman bir kere daha deneyin mesela. Başka bir hatırladığınız bir şifre varsa. Benim var arkadaşlar. Hemen bir kere daha giriş yapmayı deniyorum. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum bir iki dakikalığına. Ben bir giriş yapayım, ondan sonra geleyim size. Evet arkadaşlar, sonunda giriş yapmayı başardık. Şu anda devam et, başarılı bir şekilde giriş yaptık arkadaşlar. Devam et ve hayır ya. Bak şimdi buradan geri geliyorsunuz. Bu sizi hemen siteye gönderiyor arkadaşlar. Siteye geldik değil mi? Bize ne hakkı veriyor bakın. Şimdi 75 beğeni, 100 takipçi, 25 yorumluk, 500 hikaye izlenmesi, kaydetme falan veriyor arkadaşlar. Canlı yayın izletmesi falan veriyor. Bu site şu an arkadaşlar bizim yapacağımız kişi simgesi var yani yanında artı var. Ona tıklayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben bu hesaba gönderim yapacağım. Hesabımın hemen takipçisine bakalım arkadaşlar. Benim hesabımın takipçisi 169 değil mi arkadaşlar? Şimdi 169 ya. Hemen yazıyorum.
Neydi arkadaşlar onun adı? Çukur Fan 34. Kullanıcıyı bul diyorum. Ondan sonra hata oluşturuyor. Bir dakika. Baştan tıklıyorum arkadaşlar. Oradan Çukur 3 şey F yapmışız. Çukur Fan 34 kullanıcıyı bul diyorum arkadaşlar. Yine hata oluşturuyor ya. Bakın. Çukurfan Çukurfan 34. Lan nasıl hata oluşuyor bilir? Ben de kendime gönderirim arkadaşlar. Benim kendi şeyime bakalım bir hemen. Hemen Recep Memiş var arkadaşlar burada. Hemen oradan arkadaşlar 215 takipçim var, tamam mı arkadaşlar? Ben de buradan Recep alttan tire MMS alttan tire 18 kullanıcıyı bul derim. Bazen hata verebilir yani. Evet. Bakın 15 takipçi diyor. Siz bunu 99 yapın. Gönderimi başlata basın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu 120 saniye içerisinde benim kullanıcılarımı gönderecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani dinleyin, tamam mı yani? Bakın bu kadardı videomuz. Kısa oldu bu video. Yani arkadaşlar çok basit. 5 dakika içerisinde 100 takipçi kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle günlük yapabiliyorsunuz. Günlük hakkınız yenileniyor. Ben şu an 19.53'te yaptım. Bakın arkadaşlar, seni takip etmeye başladı diyor. Evet, böyle devam ettikçe takipçilerimiz geliyor arkadaşlar. Böyle takipçilerimiz gele gele ne oluyor? İşte takipçimiz oluyor yani. <laughs> Böyle. Bakın sadece 26 takipçim oldu şu an. Bak takip etti diye geliyor hemen, görüyorsunuz. %100 Türk takipçiler. Türk de var, yabancı da var ama kalıcılar çıkmıyorlar, anladınız mı? Bakın hemen hesaba bakalım. 215. Bir çeviriyorum. 234 oldu. Anladınız mı arkadaşlar? Böyle böyle gelecek yani. Yani siz de kanala abone olup videoyu beğenin. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden sadece bak çok düşük bir beğeni istiyorum. Sadece 50 beğeni de bu video patlar abi, biliyorum. Evet arkadaşlar, kanala abone olup videoyu beğenin. Görüşürüz. Bay bay.